Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Yolumuzu tamamladık. Bakalım bu yoldan kim gelecek?
Hanım, bizim torun arkadaşlarıyla okuldan nasıl gelecek?
Bir sürü çocuk gelecek. <laughs> Ben de çok merak ediyorum bey. Yuhuu, yaşasın. <laughs>
Hey nene, dede, çocuklar okul servisiyle geldiler.
Güle güle servisçi amca.
Rica ederim çocuklar. Yarın sabah erkenden okul için hazırlanmayı unutmayın.
Dedenin bahçesi çok güzelmiş ama biz nerede oynayacağız ki? Burada sadece merdivenler var. Çıktım. İndim. Hı.
Aa, çocuklar üzülmeye başladılar hanım. Oyun parkı istiyorlar galiba.
Daha ne yapabiliriz ki? Rengarenk süsledik işte bahçeyi.
Dur hanım, benim bir fikrim var. Nail Baba oğlum, çocuklar bahçeyi bu haliyle beğenmedi gibi. Başka bir şeyler yok mu?
Dede, endişelenme. Ben bahçeyi yaparken çocukları da düşündüm. Bu yolu da zaten onun için yaptım. Birazdan sürprizler geliyor.
Hı hı, tamam tamam.
Dedeciğim, işte geldiler. Bakalım kim ne getirmiş? Kamyonun birisi kaydırak getirmiş. Onun yeri neresi? Burası.
İlk önce ben kayacağım.
Ay, kayıyorum. Hoppa. <laughs>
Hey, buraya kum havuzu olsa ne güzel olur değil mi?
Evet. Kum havuzlarını ben getirdim. Alabilirsiniz.
Tamam. Çok teşekkür ederim. İki tane kum havuzu, mavi ve kahverengi. Onları da çocukların istediği yere koyalım. Ama içlerinde kum yok. Bakalım bize kumu kim getirecek?
Kum, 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 kum.
Kum, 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 kum istiyoruz, kum istiyoruz.
<laughs> Kum. Keşke salıncak da olsaydı. Tatravalli de olsaydı.
Çocuklar, tahterevalli de burada, salıncak da burada. Hadi onları da yerlerine koyalım.
Yuhuu! <laughs> Önce tatravalliye beraber binelim, olur mu? Olur. Hop, geliyorum. <laughs>
Kepçemiz kumu getirdi. Kum havuzlarını doldurmak için bize ne lazım? Anahtar mı? Değil. Ah, işte kürek lazım. Şimdi de kahverengi kum havuzunu dolduralım. <laughs> Çok eğlenceli tahterevalli.
Dikkat et, öyle düşebilirsin.
<laughs>
Hop salıncak. <laughs> Kum havuzu. Hop. <laughs> Ha? Oh, hayır kedicik. Buraya tuvaletini yapamazsın. Burası bizim için. <laughs>
Anlaşılan akşama kum havuzunun üstünü örtmeliyiz.
Haklısın bey. Kediler oraya tuvalet yapabilirler.
Ve de kamyon kum havuzlarının üzerine örtmek için kapaklar da getirdi. Akşam olunca üzerlerini böyle örteriz. Şimdilik alalım, çocuklar oynasın. Oynadıktan sonra da ellerini iyice yıkasınlar değil mi dede?
Evet evet çocuklar. Ellerinizi iyice yıkayın. Yemek yemeden önce elleriniz tertemiz olsun.
Yıkarlar bey, yıkarlar. Onların hepsi çok akıllı çocuklar.
O halde size iyi eğlenceler. Hoşça kalın.
Nail Baba. Nail Baba.
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bakın artık çocuk parkım hazır. Birazdan buraya çocuklar gelecek. İşte geliyorlar.
<laughs> Çocuk parkına gitmek için yaya geçidinden geçmeliyim. Ne kadar güzel oyun parkı.
Hoş geldin güzel kız. Hadi oyun parkında oynayabilirsin. Hey bakın, elinde top ile bir çocuk daha geliyor.
Ne kadar güzel oyun parkı.
<laughs>
Hey, topum yola kaçtı.
Teşekkürler minibüs şoförü. Topumuzu yoldan alalım. Hadi gelin çocuklar, siz şurada biraz oturun.
Ama Nail Baba, ben buraya oturmaya gelmedim ki.
Anlıyorum seni ama oyun parkımız henüz hazır değil. Etrafını çitlerle kapatmamız lazım. Traktör!
Teşekkürler traktör. Çitleri hemen oyun parkının etrafına takalım. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Yanlara da takalım. Buraya da. Teşekkürler traktör. Hey, bakın kamyon da oyun parkımız için bir kapı getiriyor. Buraya takacağız. Oo, arabalar her zaman yaya geçidinde duruyorlar. Kamyon, teşekkürler sana. Hadi kapıyı da yerine takalım. Hadi çocuklar, artık oynayabilirsiniz. Oyun parkımız güvenli.
<laughs> Teşekkürler Nail Baba. Ben atlı karıncaya bineceğim.
<laughs> Ben de kaydıraktan kayacağım. Oley! Huu! <laughs> Bu çitler ne kadar güvenliymiş Nail Baba. Şimdi de atlı karınca. Hop. <laughs> Sonra tahterevalliye binelim mi? Oo, evet. İki kişi tahterevalliye binelim. <laughs> Ne kadar güzel. Teşekkürler Nail Baba. Oyun parkı çok güzel. Ödevlerimi bitirip her zaman oyun parkına geleceğim. Oyun parkında oynayacağım. Hey çocuklar, bakın burada salıncak da var.
<laughs> Ben salıncakta sallanacağım. Hop.
Oy, tahterevaliden hemen inme. Babam acıdı.
Evet evet, bu güzel kız haklı. Tahterevaliden inerken mutlaka arkadaşlarınızı uyarmalısınız ve sakince inmelisiniz. Özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Gördünüz mü? Arabalar ne kadar dikkatli. Yaya geçidine gelince duruyorlar. Çünkü yaya geçidinden önce yayalar geçer. Siz de güzel havalarda oyun parkına gidip oynayabilirsiniz. Hoşça kalın. Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba.
Nail Baba, ne zaman bitecek çocuk parkı?
Evet, biz çocuk parkında oynamak istiyoruz Nail Baba.
Ben de, ben de. Hadi bitsin artık çocuk parkı. Tamam tamam çocuklar, ben de hemen bitirmek istiyorum. Bunu da buraya koyalım. Ama traktör daha oyun alanı için parçaları getirmedi. Birazdan getirecek.
Hmm, biz çok sıkıldık Nail Baba.
Traktör gelene kadar sıkılmamanız için size bir sürprizim var. Puzzle otobüsü. Hey otobüs, seninle puzzle mı oynayacağız? Hayır küçük Kami. Puzzle otobüsü sizin için parçalar getirdi. Hey, ben bunu alacağım. Hop. Bunun yeri buldum. İşte burası. <laughs> Ben de mor ineği getiriyorum. Hop. <laughs> Acaba burası mı? Aa, değil. Hmm, burası mı? Aa, burası değil. Hmm, burası değil.
Hey, işte burası. <laughs> Hadi traktör gelene kadar bir tane de ben koyayım sizinle. Ben de oynayayım. Bu bir kuzu. Me. <laughs> Bunun yeri işte burası. Me. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Ben de at getirdim Nail Baba. Hop. <laughs> Onun yeri de burası mı? Hayır, burası mı? Değil. İşte burası.
Ben de tekerlekli bir arkadaş buldum.
Hop, onun yeri neresi? Burası değil. Ah, işte burası. Hop. Neredeyse puzzle'ın parçaları tamamlanmak üzere. Kaç tane kaldı? Bir, iki. Acaba buralara ne gelecek? Çok merak ediyorum. Bakalım. Wow! Bir ördek yavrusu. Hop. Vak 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 vak. Hop. Onun yeri burası. Bak ne getirdim. Oh, pembe bir domuz. Hop. Onun yeri de burası mı? Aa, galiba burası değil. Hmm, ters çevirmeliyim biraz. Hop. İşte burası.
Benim işim bittiğine göre ben gidiyorum.
Teşekkürler otobüs. Evet, teşekkürler otobüs. Wow, bakın traktör oyun parkımızın parçalarını getirdi. Hadi damperi kaldır traktör. Sana da teşekkürler traktör. Güle güle. Bakalım traktör oyun parkımız için hangi parçaları getirmiş? Bu bir kaydırak. Hadi onu yerine takalım.
Nail Baba, onun yeri burası.
Evet Mini, onun yeri burası. Hadi onu yerine takalım.
Kaydıraktan önce ben kayacağım. Hop.
<laughs> Bravo Mini. Bravo. Bakalım traktör bize başka hangi parçaları getirmiş? Tahterevalli.
Nail Baba bunu da getirmiş.
Evet, kamyon. Bu salıncak. Onu da böyle koyalım. Traktör bize üç tane de dönen kapsül getirdi. Bir, iki, üç. Hadi onları da çocuk parkına yerleştirelim. Bir, iki, üç. <laughs> Biz de üç kişiyiz. Bir, üç.
İki.
Hadi o zaman dönen kapsüllere. Bir, iki, üç. Hop. Dönüyoruz. Dönüyoruz. <laughs> Çok eğlenceli Nail Baba. Uhu. <laughs> Oy, benim biraz başım döndü. Hmm, şurada biraz dinleneceğim. Hop. Hadi posta arabası, gel biz de tahterevalliye binelim. Hop, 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 hop. <laughs> Ben de biraz dinleneceğim. Hop.
Hey! Ah, tatravaliden hemen inemezsin böyle.
Hey, evet evet, posta arabası. Tahterevalli'den bu şekilde atlayamazsın. Yoksa karşı taraftakine zarar verirsin. Mini, bir şeyin var mı? Yok. <laughs> Özür dilerim Mini.
Önemli değil. Ben biraz salıncakta sallanacağım. Hop.
Sallanınca belki canın acısı biraz geçer Mini.
Çocuk parkımızı tamamladık. Hadi çocuklar, siz oynamaya devam edin. Sen de video izlemeyi bırakıp biraz oyun parkında oynayabilirsin. Hoşça kal.